Şimdi sevgili oğlum Asil beni bekliyor, biliyorum. Şu anda 4 yaşına girmek üzere, saatler sonra doğum gününü kutlayacağız. Evet. Benimle birlikte söyler misiniz lütfen? İyi ki doğdun Asil, iyi ki doğdun Asil, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Asil. Sevgili oğlum, bugün doğum gününü kutlayacağız. Çok mutluyum onu hayata gelmesine neden olduğum için. Çünkü çok tatlı. Onu merak ediyor musunuz? Evet. O zaman hep birlikte izleyelim. Asil, doğum günün kutlu olsun çocuğum. Öpüyorum seni.
Doğdun yavrum, iyi ki doğdun yavrum, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun yavrum. İyi ki doğdun yavrum, iyi ki doğdun yavrum, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun yavrum. Kaç yaşında oldun? Kaç yaşında oldun? Kaç yaşında oldun sen? Kaç yaşında oldun? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Ne?
İyi ki doğdun
anneanne. İyi ki doğdun anneanne. İyi ki doğdun anneanne. İyi ki doğdun anneanne.
Nerede minik köpekler? Hadi bakalım köpekler, neredesiniz? Minik kediler nerede? Minik kediler nerede? Hadi görelim minik minik kedileri.
Şimdi de moğollar geliyor. Hadi bakalım moğollar, neredesiniz moğollar?
İyi ki doğdun Asil Sapancı. Bugün onun doğum günü 4 Mayıs 2013 ve 4 yaşına girdi. Sevgili